Karadeniz bölgesi, emeklilik dönemini huzur ve doğayla iç içe geçirmek isteyenler için pek çok güzel köy sunmaktadır. İşte doğasıyla öne çıkan ve emeklilik için ideal olabilecek 10 Karadeniz köyü. Şenyuva Köyü, Rize. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesine bağlı olan Şenyuva Köyü, tarihi taş kemer köprüsü ve lezzetli muhlamasıyla ünlüdür. Yeşilin her tonunu barındıran doğası ve geleneksel mimarisiyle huzurlu bir yaşam sunar. Hamsiköy, Trabzon. Trabzon'un Maçka ilçesine bağlı Hamsiköy, yemyeşil doğası ve meşhur sütlacıyla tanınır. Dağ manzaraları ve temiz havasıyla sakin bir yaşam arayanlar için idealdir. Yörük Köyü, Safranbolu. Safranbolu'nun tarihi dokusunu yansıtan Yörük Köyü, geleneksel Osmanlı mimarisi ve doğal güzellikleriyle dikkat çeker. Tarihi evleri ve sakin atmosferiyle emeklilik için cazip bir seçenektir. Kasaba Köyü, Kastamonu. Kastamonu'da bulunan Kasaba Köyü, tarihi Mahmut Bey Camii ve doğal güzellikleriyle ünlüdür. Sessiz ve huzurlu bir yaşam sürmek isteyenler için uygun bir ortam sunar. Santa Köyü, Gümüşhane. Gümüşhane'nin Dumanlı Köyü sınırlarında yer alan Santa, tarihi taş evleri ve doğal güzellikleriyle bilinir. Tarihi dokusu ve doğasıyla emeklilik için sakin bir yaşam alanı olabilir. Konaklar Köyü, Rize. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde bulunan Makrevis Mahallesi, tarihi konakları ve yeşil doğasıyla dikkat çeker. Özellikle Tarakçıoğlu evi gibi yapılar, bölgenin kültürel zenginliğini ortaya koyar. Güzelcehisar Köyü, Bartın. Bartın'da bulunan Güzelcehisar Köyü, deniz kenarındaki lav sütunları ve doğal güzellikleriyle ünlüdür. Hem deniz hem de doğayla iç içe bir yaşam sunar. Şimşirli Köyü, Trabzon. Trabzon'un Çaykara ilçesine bağlı Şimşirli Köyü, doğal güzellikleri ve geleneksel yaşam tarzıyla öne çıkar. Yeşilin her tonunu barındıran doğasıyla huzurlu bir emeklilik yaşamı sunabilir. Çınarcık Köyü, Ordu. Ordu'nun Ünye ilçesine bağlı Çınarcık Köyü, fındık bahçeleri ve doğal güzellikleriyle bilinir. Sakin ve doğayla iç içe bir yaşam arayanlar için idealdir. Perşembe Yaylası, Ordu. Ordu'nun Aybastı ilçesinde bulunan Perşembe Yaylası, menderesleri ve eşsiz doğasıyla ünlüdür. Yayla yaşamını deneyimlemek isteyen emekliler için cazip bir seçenek olabilir.